Korona pandemisi, çocuklarda obezite oranlarını önemli ölçüde artırdı. Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni raporuna göre, pandemi sırasında evde geçirilen zaman ve hareketsiz yaşam tarzı, çocukların sağlığını olumsuz etkiledi ve obezite oranlarını artırdı. DSÖ'nün Avrupa bölgesindeki 17 ülkeden topladığı verilere göre, çocukların yaklaşık üçte biri pandemi sırasında daha fazla ekran başında zaman geçirdi ve %28'i hafta boyunca daha az egzersiz yaptı. Bu veriler, aralarında İtalya, Portekiz, Türkiye ve Romanya gibi ülkelerin de yer aldığı 50 binden fazla çocuğu kapsayan ve ebeveyn anketlerinden elde edildi. Anket sonuçları, pandemi öncesinde ve sırasında çocukların yaşam tarzlarındaki değişiklikleri ortaya çıkarttı. Ebeveynleri tarafından sağlıklı kiloda olarak algılanan çocukların oranı %82'den %73'e düştü. Ebeveynleri tarafından aşırı kilolu olduğu düşünülen çocukların oranı ise iki kat artarak %8'den %16'ya çıktı. Çocukların fiziksel sağlığındaki bu düşüş, zihinsel sağlık üzerinde de olumsuz etkiler yarattı. Önceki çalışmalar, birçok çocuk ve ergenin pandemi nedeniyle zihinsel olarak daha kötü hissettiğini ortaya koymuştu. Çocukların zihinsel sağlığı açısından yapılan araştırmaya göre, her 5 çocuktan biri daha sık kendini üzgün hissetti, her 4 çocuktan biri ise daha fazla yalnızlık çektiğini belirtti.